Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir sıralı oya modeli yapacağız. Ama sıralı oya modelleri içerisinde belki en kolaylarından bir tanesi. Bunun farklı farklı şekillerini yaptık ama bunu ilk defa yapacağız hanımlar. Daha böyle küçük, daha önceki yaptığımız sıralı oya modellerinden birazcık daha böyle çıtı pıtı bir model olacak. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buradaki 3 tane rengimi hazırladım. Bir de geçen gün Instagram'da hikayemde hangi modelleri daha çok seviyorsunuz diye bir anket yapmıştım. Sıralı oya modelleri, çiçekli modeller ya da 3 boyutlu modeller diye. Bunların içerisinde en çok sıralı oya modelleri seviliyormuş. En çok herkes ona oy verdi, yani sıralı oya modellerine. Bence de gerçekten hem yapımı daha kolay oluyor, hem de böyle zevkle yapılan modeller oluyor. Yani sıralı oya modelleri herkesin yapabileceği modeller oluyor. Bu da gene öyle. Yeni başlayan arkadaşlarıma bu modeli kesinlikle tavsiye ederim. Bu tarz modellerden başlarlarsa eğer hiç sıkılmazlar. Bu yapacağımız modelimiz çok güzel, kolay da ilerleyen bir model hanımlar. Gayet güzel ilerliyor. Şimdi burada söyleyeceklerim reklam değil. Yazmam Reyhan İpek. Zeminim siyah. Çok güzel bir siyahı var zemin renginin. Reyhan İpek'in bir yazması. İçerisinde gri, kırmızı, böyle bir rengim var. Yani bu yazmamın içerisinde yeşil yok hanımlar. Yeşil olmadığı için yeşil kullanabileceğim yerlerde siyah kullanacağım. Siyah Leylak marka. Bunun numarası yok tabi, siyah sadece öyle geçiyor. Böyle bir rengim var. Bu da çizmeli 346. Pişmiş ayva renginin belki böyle çok açık bir tonu. Bir de canlı kırmızım var. Bu da Altın Başak 328. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımı siyahımla hazırladım, siyah rengimle. Gene üst sıranın da ilk sırayı siyahla gideceğiz. Buradan şöyle 1, 2 ve şu üçüncüye geri döneceğim. İki tane zürafa ilerledim. Üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Geri dönerken burada hafif bir şöyle boşluk bırakacağım. Boşluk bırakarak geri döndüm. Buraya hemen bir tane şöyle minik bir pırpır yaptım.
Yandakine batarak aşağıya doğru buradan iniyorum. Yandaki gözlemeye batarak aşağıya indim. Şuradaki boşluktan yukarıya doğru aldım düğümümü ve buraya da iki tane pırpır yapacağım. Pırpır dediysem hani böyle çok küçük gözlemeler, yoksa böyle iri iri olmayacak buralar. Bakın şöyle parmağımın hemen ucundan. Buradan da bir yandakine batarak aşağıya doğru iniyorum. Bunlar yukarıya bakacak. Kesinlikle yamuk durmayacak. Yani sağa sola yatarak durmayacak. Yukarıya yukarıya bakıyor olması lazım. Şimdi buradan gene iki tane boş zürafa geçeceğim. Üçüncüye geri döneceğim. Bu bir. Şöyle bu iki. Ve üçüncü. Üçüncüye gene geri dönüyorum. Ben bu ilk sırada geri dönerken biraz boşluk bırakıyorum burada. Bir minik pırpırını yaptım. Hemen yandakine batarak aşağıya doğru geldim. Buradaki boşluktan yukarıya doğru alıyorum düğümü. Buraya gene iki tane minik pırpır yapıyorum. Tekrar bir yandakine batarak aşağıya doğru geliyorum. Bakın. Zemin kısmım böyle devam edip gidecek. Şu yazmanızın zemini açık renk olursa da gene çok güzel durur. Koyu renklerin hepsiyle de çok güzel durur bence. Bu sıramı böylece tamamlayacağım. Siyah olan kısımlarımı böyle hazırladım. Şimdi buradan şu iki tane gözlememiz vardı. Bunun öndekine geliyorum. Buradan ipimi sıkıca tutturdum. Yandaki zürafanın olduğu yere geliyorum. Böyle küçük bir zürafam oldu burada. Bunun içerisine geri dönüyorum.
Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük değil gene. Şöyle şu büyüklüklerde. Şuradaki iplerimi bir hemen alayım. Buradan da bu yandaki pırpırıma geldim. Buradan geçiş yapıp buraya doğru geçiyorum. Gene aynı yerden geçtim ve pırpırımı yaptım buraya. Bir tane daha şöyle. Şimdi de buradaki pırpırdan geçiş yapıyorum. Şu aradaki boşluklardan da yukarıya doğru çıkıyoruz yani. Yukarıya aldım düğümümü. Buraya tekrar bir pırpır. Şu sonuncuya da gene buradan iniyorum. Buradan geçip yukarıya aldım gene düğümümü. Ve buraya da sonuncu pırpırımı yaptım. İyice sıkılaştırdım ve kestim. Bakın kenar böyle bir modelimiz olacak. Çok güzel, çok şirin duran bir model gerçekten. Bunu tek renkle de yapabilirsiniz. Ben şöyle araya yazmamın içerisindeki bu rengi de katacağım. Bir tane bundan, bir tane kırmızıyla böyle devam edip gideceğim hanımlar. Evet, şimdi bir tane de bu rengimizle yapalım birlikte. Burada iki tane boşluğumuz vardı. Soldakinden hemen ipimi tutturuyorum gene. Bir yandakine geliyorum. Buraya bir tane zürafamız olmuş oldu. Köprümüz oldu ya da. Bunun içerisine geri dönüyorum. Hemen buraya bir tane pırpırla başlayacağım. Çok büyük değil pırpırlarım. Şunu hemen keselim. Bunu en dipten artık alabiliriz. İp atlattık ya. Şimdi burada yandaki pırpıra geliyorum. Burada gelirken şöyle çok hafif bir şekilde bolluğum var. Yani tam gergin inmiyorum oraya ama çok bol da değil. İçerisinden geçiş yapıp gene bu ara yerden geçerek buraya bir pırpır daha yapıyorum.
Şimdi bu yandaki pırpırıma geliyorum. Yani buradakileri artık sırası geleni alıyoruz. Şuradaki boşluktan da yukarıya çıkıyoruz. Gene buradaki boşluktan geçiş yapıp pırpırımı yaptım. Şuradaki boşluk kısmımızdan geçiş yapıp pırpırımızı yapıyoruz. Yandaki pırpıra geldim. Buradan da artık sonuncusunu buraya geçiyorum. Gene pırpırını yapmak için de buradan geçiş yaptım. Düğümü çok sıkı bir şekilde sıkılaştırdım ve kestim. Bakın. Gerçekten çok çok güzel ve çok güzel ilerleyen bir model. Herkesin böyle severek yapacağı bir model. Ben şimdi bunların hepsini tamamlayayım. Ütüsünü de yapayım. Şu haliyle bile görüyorsunuz yani gerçekten ütülü gibi duruyor zaten. Evet hanımlar, bakın. En son haliyle bütün modellerimi tamamladım. Yapımı gerçekten çok keyifli. Bütün yazmalarınıza çok kolay yani uydurabileceğiniz bir model bence. Sıralı oya modelleri içerisinde en kolaylarından birisi ve çok da güzel, zarif duruyor. Çok kolay da ilerliyor hanımlar. Yani gerçekten çok güzel ilerliyor. Ben çok çok sevdim ve çok beğenerek yaptım. Buna benzer modelleri yapmıştık ama bunun aynısı değildi. Farklı yani, onlarla bu farklı. Bu biraz daha böyle küçük ve birbirine bitişik ama birazcık daha küçük, farklı bir model aslında. Ama buna benzer modeller de var. Sıralı oya modelleri içerisinde bence en keyifle yapabileceğiniz modellerden bir tanesi. Ben de yapıyor olsaydım çok severek yapardım. Çok güzel ilerliyor çünkü. Burası benim yazmayı da yaptığım tarafım. Böyle tek renk yazmalarınıza da aslında bu modeli, hani şu zemin rengini burada kullanıyoruz ya, tek renk yazmalarda da o şekilde kullanırsanız gene çok güzel duracaktır. Ütüsü de çok kolay. Zaten yaparken görmüştünüz, ütülü gibi duruyordu. Ütü olarak da çok kolay ütüleniyor. Zaten polyester ipler ütüye çok güzel geliyor. Yani bu iplerle çok güzel ütü yapılıyor. Hafif bir şekilde ama yapmanız gerek yine.
Sağdan sola giden arkadaşlarım için de şöyle tutayım. Bu modelde tabii çok fark ediyor sağdan sola gitme. Araları belki açılabilir ama hiç gerek yok. Yani aralarını açarsak nasıl durur onu pek bilmiyorum. Yani aralarını açarsak güzel durmayabilir. Zaten ağır bir model değil. Aynen bu şekilde devam edip gidilirse de bence 600 TL civarında bu model yapılabilir. Yazması ve ipleri karşı taraftan olmak şartıyla 550-600 TL civarında yapabileceğiniz modellerden bir tanesi. Benim vereceğim fiyat aşağı yukarı bu olurdu. Daha aşağısı olmazdı ama yani. Yazmam böyle bir yazma. Yakınlarda zaten bu yazmanın kenarına yine modeller yapmıştık. Siyah zeminim. Canlı bir kırmızı var. İçerisinde gri de var. Bir de böyle pişmiş ayva renginin bir tonu gibi ama daha da açık bir rengi var. Şuradaki rengi. Kenarları kontürlü gibi. Bu desenin zaten birkaç tane yazması da benim elimde vardı. Beğendiğim bir desendi bu. Evet, bakın yazmanın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Şu anda burada parlama yapıyor tabii böyle ışıktan dolayı. Renkleri daha koyu düşünün siz. Birebir yazmanın rengiyle aynı. Yazmamda çok koyu bir siyah. Yani siyah zaten hani koyu bir renk de hani hiç böyle bir şey yok. İçerisinde karışık bir renk yok. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ederim bu modeli. Bu tarz modellerden başlasınlar bence. Hiç zorlanmazlar. Hem keyifle yaparlar hem elleri çok güzel alışır. Sıkılmadan yaparlar yani. Seveceğini beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla bu modeli paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan gene zamanında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.